Antalya'da üç araca çarptıktan sonra kaçmaya çalışan hafif ticari aracın polis memurlarının içerisinde bulunduğu sivil araca çarptığı kaza anı kameraya yansıdı. Muratpaşa ilçesi Serik Caddesi üzerinde saat on iki sıralarında AliİhsanG idaresindeki otuz dört H H G dokuz yüz on altı plakalı Fiat marka hafif ticari araç, önce aynı istikamette giden üç araca çarptıktan sonra kaçmaya çalışırken göreve giden sıfır yedi B A dört yüz elli bir plakalı sivil polis aracına çarptı. Kazada sivil polis aracı yol kenarına savrulup ağaca çarparken olay yerine itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Bu sırada hurdaya dönen araçta bulunan Antalya Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü, Gasp Büro Amirliği'nde görevli polis memurları Ali Sefa G ve Mikail Bey'i araçtan çevredeki vatandaşlar çıkardı. KazanınGörüntüleri ortaya çıktı. Antalya'da üç araca çarptıktan sonra kaçmaya çalışan hafif ticari aracın polis memurlarının içerisinde bulunduğu sivil araca çarptığı kaza anı kameraya yansıdı. Muratpaşa ilçesi Serik Caddesi üzerinde saat on iki sıralarında AliİhsanG idaresindeki otuz dört H H G dokuz yüz on altı plakalı Fiat marka hafif ticari araç, önce aynı istikamette giden üç araca çarptıktan sonra kaçmaya çalışırken göreve giden sıfır yedi B A dört yüz elli bir plakalı sivil polis aracına çarptı. Kazada sivil polis aracı yol kenarına savrulup ağaca çarparken olay yerine itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Bu sırada hurdaya dönen araçta bulunan Antalya Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü, Gasp Büro Amirliği'nde görevli polis memurları Ali Sefa G ve Mikail Bey'i araçtan çevredeki vatandaşlar çıkardı. KazanınGörüntüleri ortaya çıktı. Yaralı polis memurları olay yerindeki ilk müdahalelerinin ardından ambulanslarla hastaneye kaldırılırken kazaya sebep olan otuz dört H H G dokuz yüz on altı plakalı araç sürücüsü AliİhsanG ile çevredeki vatandaşlar arasında tartışma yaşandı. Trafik ekipleri tarafından yapılan kontrollerde Ali İhsan G'nin alkollü olmadığı tespit edilirken uyuşturucu madde testi yapılmak üzere hastaneye götürüldü. Öte yandan kaza anı arkadan gelen başka bir aracın araç içi kamerasına yansıdı. Görüntülerde süratle makas atarak ilerleyen aracın seyir halindeki iki aracın arasından geçmek isterken polis memurlarının bulunduğu araca arkadan çarptığı, ardından da önüne alarak refüjde bulunan palmiye ağacına çarparak sıkıştırdığı görüldü.